Herkese selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uygun bir kabımın içerisine beş su bardağı kuru fasulyemi alıyorum. Üzerine bir buçuk litre soğuk suyumu ilave ediyorum. Hemen içerisine tepeleme dolusu bir yemek kaşığı tuzumu, bir yemek kaşığı karbonatımı ilave ediyorum. Ve şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Karbonat ve tuzu her yerine gelene kadar. Ve bu şekilde üzerini temiz bir poşetle kapatıyorum. Ve bu şekilde bir gece bekletiyorum. Bir gece boyunca fasulyelerimi beklettim arkadaşlarım. Su, e, kabartma tozu ve tuz ile birlikte şöyle göstereyim. Tamamen suyunu çekti. Görüyorsunuz fasulyelerim güzel bir şekilde kabardı. Şimdi bunları güzelce bir yıkayıp, bir, birkaç defa yıkayıp suyunu süzeceğim. Fasulyelerimi yıkadım, suyunu süzdüm. Şimdi şöyle uygun genişlikteki büyük bir tenceremin içerisine fasulyelerimi alıyorum. Üzerine tekrardan şöyle soğuk su ilave ediyorum. Tencerem büyük olduğu için, fasulyelerim de çok olduğu için iki biraz daha su ilave ediyorum. Fasulyelerimi ocağıma alıp bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Fasulyem şöyle kaynamaya başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle üzerinde köpükler oluştu. Şimdi ben kaynarken bir taraftan bu köpüklerini alıyorum. Bu şekilde bir saat fasulyelerimiz kısık ateşte kaynayacak.
Şöyle göstereyim fasulyelerimi de. Zaten bir gece suda ıslattığımız için rahatlıkla pişiyor. Ara ara böyle üzerinde oluşan köpüklerini alıyorum. Fasulyelerim haşlandı arkadaşlarım. Hemen şöyle bir ilistelimi alıyorum. Ve haşlanan fasulyelerimi suyunu süzüyorum böyle. Gördüğünüz gibi lokum gibi pişmiş arkadaşlarım. Düdüklü tencereye hiç gerek kalmadan böyle fasulyelerimizi kabuk atmadan lokum gibi pişirdik. Şimdi bunu bir kenara alıyorum. Fasulyelerimi bir kenara aldım ve böyle soğanımı, kapya biberimi ve yeşil biberimi doğrama işlemine geçiyorum. Şöyle bir tane kuru soğanımın kabuklarını soyup yıkadıktan sonra ince ince yemeklik doğruyorum. Yine bir tane e, kapya biberini de aynı şekilde çekirdeklerini temizledim. Yıkadım güzelce. Yine bir tane yeşil biber kullanıyorum. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlarım. Beni nerelerden izliyorsunuz çok merak ediyorum. Takipçilerimin çoğunluğu hangi şehirlerde, hangi illerde? Bulunmuş olduğunuz illeri, şehirleri yorumlar kısmına bildirirseniz çok mutlu olurum. Bir de e, tarifim hakkında böyle e, beş ile on arası puanlarınızı bekliyorum. Soğanımı doğradım. Bunu hemen şöyle tabağımın içerisine alıyorum. Böyle bayağı irice bir soğan doğradık arkadaşlar. Eğer soğanınız küçükse böyle iki tane kullanabilirsiniz. Şöyle yine bir tane orta boy kapya biberimi de dediğim gibi içindeki çekirdeklerini temizledim, yıkadım ve şöyle küçük küçük yine yemeklik olacak şekilde doğruyorum.
Ben böyle kapya biberini ve yeşil biberi yakıştırıyorum kuru fasulyeme. E, dilerseniz hani sevmiyorsanız eklemeye de bilirsiniz ama mutlaka eklemenizi tavsiye ediyorum. Dediğim gibi çok yakışıyor. Şöyle bir tane yeşil biberimi de aynı şekilde doğruyorum. Ben böyle iri bir köy biberi kullandım. Kullanmış olduğunuz biberler böyle kıl biberse küçükse birkaç tane kullanın arkadaşlar. Çünkü bir tanesi çok az gelir. Bir de bu haşlamış olduğum fasulyelerin tamamını kullanmayacağım. Bir kısmını buzluk kabına alıp dondurucuma kaldıracağım. Daha sonra kullanmak için böyle hazırda olunca çok iyi oluyor çünkü. Çok az bir kısmını pişireceğim. Diğerlerini hemen buzluğa kaldıracağım. Sebzelerimizi doğradık. Artık yapım aşaması. Fasulyem için uygun bir tenceremi ocağıma aldım. Şöyle içerisine göz kararı sıvı yağ ilave ediyorum. Tencerem ısındı. Ocağımı daha önce açmıştım. Hemen şöyle içerisine e, burada elli gram kadar vardır. Kuşbaşı doğranmış et ilave ediyorum. Dileyenler et ilave etmeyebilir arkadaşlar. Sade de pişirebilirsiniz. Şöyle etlerimi güzelce yağ ile birlikte bir kavuracağım. Etler yağ ile birlikte güzelce kavruldu. Şöyle göstereyim. Hemen içerisine doğramış olduğum bir adet yemeklik soğanımı alıyorum. Kuru soğanımı. Şöyle kapya biberimi ve yeşil biberimi de ilave ediyorum. Bunları da güzelce bir kavuruyorum tekrardan. Şöyle soğanlar karamel kıvamına gelene kadar, biberler, kapya biberlerim güzelce kavrulana kadar yaklaşık dört beş dakika boyunca harlı ateşte bu şekilde kavuruyorum. Şöyle soğanlarım güzelce kavruldu. Dediğim gibi yaklaşık bir beş dakikadır kavuruyorum. Hemen şöyle içerisine tepeleme dolu bir yemek kaşığı, şöyle bir de ucuyla domates salçası ilave ediyorum.
Dilerseniz biber salçası da ekleyebilirsiniz. Ee, yarım yemek kaşığı, e, yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçası olacak şekilde. E, biber salçası olmadığı için ben kullanmıyorum. Var aslında, acı olandan var. Acıyı da çocuklar sevmiyor. O yüzden eklemiyorum. Şöyle haşlamış olduğum fasulyelerimi hemen üzerine ilave ediyorum. Şöyle güzelce bir birbirleriyle harmanlanana kadar karıştırıyorum. Bu aşamada bir de tuz atacağım. Yine şöyle tepeleme dolusu bir yemek kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Tuz ve baharat miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayın arkadaşlarım. Çünkü tuzsuz, tuzsuz yiyen arkadaşlar oluyor. O yüzden şu halde bile muhteşem görünmüyor mu? Şimdi bunun üzerine soğuk su ilavesi yapacağım tekrardan. Şöyle tekrardan fasulyemin üzerine göz kararı su ilavesi yapıyorum. Yine şöyle bir karıştıralım salçası, biberi, soğanı şöyle güzelce bir karışsın. Şimdi tenceremin kapağını kapatacağım ve bu şekilde tekrar fasulyelerimi kısık ateşte böyle özleşene kadar pişirmeye devam edeceğim. Böyle kapağını da kıvzı kapatıyorum ki taşmasın. Çünkü taşıyor tamamen kapatınca. Ocağımı da kısıyorum. Dediğim gibi fasulyeler tamamen böyle birbiriyle özleşene kadar pişirmeye devam ediyorum. Fasulyelerim pişti arkadaşlar. Böyle yaklaşık yirmi dakikada pişti. Şöyle hemen servis tabağıma alıp son halini sizlere de gösterecek. Göstereceğim yani. Yine konuşamadım. Şöyle. Pişme süresi kullanmış olduğunuz fasulyenin cinsine ve kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Benim fasulyem yaklaşık yirmi dakikada kısık ateşte pişti arkadaşlar. Şimdi hemen fasulyemin son halini sizlere göstererek videomu kapatmak istiyorum.
Deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar başka tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bu arada deneyecek olanlara da afiyet olsun.